Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlere yeni aldığımız güvercinlerimizi göstereceğiz. Şu an kanatları bağlı. <clears throat> Ondan böyle rahatsızlar. Şurada bir tane Arap var. Bir tane süt beyaz var. Ve bir tane de sinekli var. Güvercinlerin yerini değiştirdim. Bir önceki videoda da dediğim gibi. Şuraya aldım güvercinleri arkadaşlar. Şöyle. Hani arkadaşlar burada iki tane yerimiz vardı ya bizim, bir bura bir de şurası vardı. Şöyle şimdi içeriği de göstereceğim ben. Şuradaki raf böyle. Şurada da karşıda da bir raf var. Şuradan bir delik açtık. Karşıda da bıldırcınlarımız var. Orayı ben bir zoomlayayım. Görüyorsunuz. Şurada en arkada biri var. Önde beyaz var. Şurada da erkek var. 3 taneler. Arkadaşlar <clears throat> şimdi şurada 3 tane kuş var. Niye 3 tane? Ben diğer kuşun da kanadını bağlayacaktım. O uçtu gitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuş çatıya gelmiş. Şimdi evin arkasına dolaştım. Görüyorsunuz. Bunun kanadını bağlayamadım. Diğerlerini bağladım. Orada iki kapı olduğu için bu hemen kaçtı. Ben buradaydım. Şuranın kapısını da açtım. Orada duvarı açtığımız için ben o tarafa atladığımda o buradan uçtu. Şuradan şöyle yükseldi gitti arkadaşlar. Sadece yeni aldığımız güvercinlerimiz kaldı. Görüyorsunuz süt beyazımız çift tepe. Arap oyunlu. Sinekli oyunsuz ve kanatlarında da çok pat pat falan yok. Bakın arkadaşlar sağsak güvercinlerimize daldı. İnşallah bir şey olmamıştır. Horozumuz da burada. Burayı aldım. Tek olduğu için. Bir dakika. Arkadaşlar biraz önce güvercinimize sağsak daldı. Kuş bir tur uçtu. Orayı gösterebilmişimdir inşallah. Böyle. Kuş uçtu uçtu. Sağsaktan kendini kurtarabildi. İyi ki. Görüyorsunuz güvercinimiz gene buraya gelmiş arka tarafa. Şimdi zaten ben videoyu bitirince de bunun yanına kuş atacağım. Ya da atmaya da bilirim. Kuşlarımız ön tarafta da durabilir. Ya da buraya da getirebilirim. Şuranın kapısını örtüp bırakabilirim. Güvercinleri buraya. Bakacağım arkadaşlar. İlk ki güvercinimize bir şey olmadı. Sağsak falan dalmadı. Şöyle biz aşağıya geçelim. Arkadaşlar görüyorsunuz güvercinlerimiz burada. Dediğim gibi iyi ki bir şey olmadı diğer güvercinimize.
Gördüğünüz gibi. Şöyle bunları da sürelim. Arkaya doğru yavaş yavaş sürelim. O kuşumuz da insin. Bunları görünce. Şunu da içeriye koyacağım. İçine az bir saman atacağım. Bıldırcınların için yumurtlasınlar diye. Kanatları bağlı ama uçmaya yani kanatları yetiyor. Biraz önce Arap buradan kalktı, öne kadar uçabildi rahat kendisi. Şuranın kapısını da örtelim. Şu rafı da alacağım. Şu yukarıda duranı. Şuradan gösterelim. Şu yukarıda bir tane şey var arkadaşlar, görebiliyorsunuz. Şurada. Hatta yanına gidelim. Bunu da buradan alacağım. Ön taraftaki yere koyacağım. Burayı temizleyeceğim içini. Güvercinlerimiz burada dursun. O güvercinimiz de gelsin. Şurada ben görüyorum onu. Şu kapıyı örtelim. Arkadaşlar siz güvercinlere bakın, öne gidiyor. Kümese girecek kesin. Bu kümesin de kapısını örtelim. Bıldırcınlarımız çıkmasın. Sonra güvercinleri gene bu tarafa sürelim. Videoyu yavaşça kapatalım. Şurayı örtelim. Kapattık arkadaşlar burayı da. Böyle bunları geri arkaya sürelim. Bunlar durmadan yer değiştiriyor. Dışarı çıkmayın. Gördüğünüz gibi. Şu sineklinin kanında sepet kuyruklu olabilir yani damarında. Şöyle bunları hızlıca sürelim gitsinler. Dün yaptım burayı da. Sağ olsun abimle birlikte. Bana yardımcı oluyor bu konularda. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kuş adeta uçuyor. Arkaya doğru da giderse orada köpeklerimiz var. Yani bakın ben arkaya gitmesinler diyorum. Arap bodoslama gidiyor. Şurada durun. Kanatlarında bant olduğu için kendilerini rahatsız hissediyorlar. Şurada da güvercinimiz orada duruyor. Bakın. Şurada bakın.
Güneş geliyor güvercine. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Ben çünkü ekranda göremiyorum. Bunlar burada kalarsa o güvercinimiz de iner. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Size yeni güvercinlerimizi gösterdik. Unutmadan bir de bıldırcınlarımızı gösterelim. Şunlar burada dursun. Arkadaşlar <clears throat> kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şuradan da bıldırcınları gösterelim. Demin de gösterdim zaten. Bakın en arkada bir tane var. Şurada bir tane var. Ekran puslaştı. Gördüğünüz gibi 3 tane. Şu ortadaki kahverengi olan erkek, şu beyaz dişi. Arkada da bir tane siyah görünüyor. O da dişi. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.